Arkadaşlar merhaba, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Güzel projelerimiz var. Projelerimizden bir tanesi Volkswagen Beetle egzoz sistemlerini yapıyoruz. Arka difüzör boyandı. Yeni difüzör taktık. Sağ sol arka çıkışlar iki tarafta aktif olarak çalışacağı şekilde, muayeneden geçeceği şekilde yapılıyor. Burada bir BMW F30'umuz var. Yazılım downpipe komple egzoz sistemleri. Burada bir Porsche'umuz var. Burada Dodge'umuz var. Egzoz sistemlerine devam ediyoruz. Yine burada bir F30'umuz var. Egzoz sistemlerine devam ediliyor. Burada bir F30'umuz daha var. F80 M3 dönüşüm. İçeride devam eden Ranger'ımız var. Ön tarafta yine bir Honda'mız var. Şu anda arka kısmın üçlü borularına devam ediyoruz. Krom flanşımızı koymuşuz. Tampon içerisinden gideceğiz. Öncesinde burada ucuz malzemelerden kullanmışlar. Kesmişler buraları. Kullandıkları ucuz malzemelerden dolayı tamponda eritmeler var. Şöyle göstereyim. Şimdi biz bunları tekrardan tertemiz bir şekilde yapıyoruz. Hepsi el işçiliğiyle yapılıyor. Yine burada yapımı devam eden bir John Cooper Works'ümüz var. Komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Arkaya Akrapoviçlerimizi koyuyoruz. Şu anda ayar aşamasındayız. Yoğun bir tempo çalışıyoruz. Gün içerisinde yine size story atmaya çalışırız. İçeride miydi Honda'mızın egzozları? Bir bakalım. Honda'mızın egzozlarını da gösterelim nasıl olduğunu size. Üçlü yapıyoruz. Çok sorulan sorularda. Özel bir kalıbımız var. Kalıp üzerinden çalışılıyor. Hepsi görüldüğü üzere tek tek yapılıyor. Piyasada böyle bir dümdüz bir boruya 3 tane giriş yapılıyor. Buradan bir parça koyuyorlar. Eski parçası nerede onu da gösterelim. Eski parçayı da bir gösterelim. Şimdi biz yaptığımızda hava akışı buradan geldiği zaman 3 taraftan da hem performans kaybı olmadan, ses yapmadan hem de eşit havada alacak şekilde yapıyoruz. Eski parça piyasada ucuza satılan malzemeler bu şekilde. Direkt bir düz boru koyuyorlar. Düz borudan buradan hava attırmaya çalışıyorlar. Şu yan taraftaki kapak direkt vurduğu için burada bakın zaten sararmalar meydana gelmiş. Yani buradan gelen hava çıkışlardan çıkmadan önce buraya vuruyor, bir ses yapıyor. Sonra bu havaları buradan çıkartmaya çalışıyor. Sıkıntılı işlemler. Ucuz mal, ucuz iş, teneke. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bakın kalite budur. Hoşça kalın.